Irak milleti bu millet olma şuurunu unutmuş değil ve bundan vazgeçmiş de değil. Değerlerini de satmış da değil. Başında kim olursa olsun. O günün şartlarında Saddam'ın etrafındaki komuta heyeti birkaç kuruş menfaat nedeniyle hem Saddam'ı sattılar hem de Irakları sattılar. Yani milletini sattılar. Şimdi geldiğimiz bu noktada başta eğer Saddam bahanesiyle Amerika Birleşik Devletleri oraya girip de adaleti getirseydi, kardeşliği getirseydi, müsavatı getirseydi, can emniyetini, mal emniyetini, namus emniyetini getirmiş olsaydı ve de o insanlara rahat bir geçim imkanı tanımış olsaydı, Irak e, hudutları dahilinde e, hiçbir zaman bu olayların olması mümkün olamazdı. Biz ta zamanında Amerika Birleşik Devletleri'nin hangi bahaneyle olursa olsun o coğrafyaya girerken e, ittihaz ettiği ve ileriye bahane olarak sürdüğü efendim meseleleri aslında kendini setretmek, setretmek ve de gizlemek için söylediğini bildiğimiz için ne dedik o zaman? Orada bir milli mücadele olacak ve bu milli mücadelede kaybeden Amerika Birleşik Devletleri olacaktır. Bunu seyredin, göreceksiniz. Israrla bunu vurguladık. Şimdi o günkü kanaatim de şahsen benim aynıdır, bugünkü kanaatim de aynıdır. Neden diyeceksiniz o söyledikleri, mesaj olarak verdikleri argümanların etrafında e, bir oluşa gitmediler de neticesi bulanık ve hakikatte kendilerinin de aleyhinde olan neticeyi doğuracak bir uygulamaya girdiler. Ha, o zaman şunu görmemiz lazım. Amerika Birleşik Devletleri orada bir ideal için vardı. Ne idealiydi bu? Bu ideal İsrail'in huzurunu, İsrail'in mefkuresini, daha doğrusu e, hareket kabiliyetini geliştirebilmek için o ortamı hazırlamak durumundaydı. İsrail'in de bütün amacı o bölgede istikrarsızlığı ortaya koymaktı. Şimdi istikrarsız olan İsrail'in hedefi tahakkuk edeceğine göre istikrarsız bu ortamda istikrarlı bir Irak düşünülebilir mi? Iraklı düşünülebilir mi? Mümkün değil. Amerika Birleşik Devletleri o günün şartlarında kendi bir takım menfaatlerini de öne çıkartarak bir ideal birliği yaptılar, bir birleşme yaptılar ve e, önce Körfez Harekatı, ondan sonra da Irak'ın bizzat kendisi olmak üzere hareketlerini gerçekleştirdi. Şimdi burada burada olması gereken nedir? Bu çıkarmanın e, şartlarına göre, dünyaya verilen mesaja göre olmuş olsaydı esasen bu hareket bir defa e, hiçbir zaman e, hakkaniyet bulamamıştır. Niye bulamamıştır? Çıkışın sebebi nedir? Harekatın sebebi nedir? E, biyolojik silahlar, kimyasal silahlar, kitle imha silahları dediğimiz silahlardır. Bu silahlar için bu çıkarma yapılmıştır. Uzun zamandan beri yapılan araştırmalarda böyle bir şeye rastlanmadı. Zaten böyle bir şeye rastlanmayacağını Amerika Birleşik Devletleri çok iyi biliyordu. Niye? Çünkü böyle bir silahı verse verse bunun adamları bunlar verecekler. Vermediklerine göre böyle bir silah da yok. Anlatabildik mi? Böyle bir silah olmadığına göre buradan esasen geriye bir an, bir anda çekilmesi, yanlış yaptık, özür dileriz, kusura bakmayın demesi gerekirdi. Değil mi? Bunu yaptılar mı? Yapmadılar. Ha ne yaptılar? İsrarla orada e, huzurun, sükunun, istikrarın e, ortadan kalkması için efendim bir takım oyunlara girdiler. Bunu kim istiyordu? İşte İsrail istiyordu. İsrail böyle bir Orta Doğu istiyor. Böyle bir Hicaz bölgesi istiyor. Böyle bir Irak istiyor. Bu Irak e, tahakkuk edinceye kadar efendime söyleyeyim bunlar burada kalacaktır. Anlatabildik mi? Şimdi e, Iraklı da elbette ki böyle bir ortamda kendi istiklali için bir mücadelenin içerisine girecek. Karşısında kim var? Dünyanın en güçlü milleti, en güçlü devleti. Hangisi olursa, olursa olsun o güçlü o mücadelesini verecektir. Yani çok güçlüdür, ben vaz mı geçeyim diyecek. Evi işgal edilmiştir, ne yapacaktır? Karınca kaderince ne bulursa eliyle beraber işgal edenin üzerine yürüyecektir. İfade edebildim mi? Yani işin e, temelde e, birey olarak psikolojik mantığı budur. Kaldı ki Irak'ta organize olmuş cemaatler ve cemiyetler de var. Şimdi e, İsrail'in hedefine göre bu cemaat ve cemiyetler de zarar görmesi gerekiyor. Çünkü onların varlığı ileride İsrail'i rahatsız edecek. Yarın benim diyor hayatımı tehdit edecek. Şimdi bu e, unsurların ortadan kalkması lazım. Dikkat ederseniz hemen Şiilerle beraber çatışma dönemine girildi. Sünnilerle çatışma dönemi. Yani hiçbir güç kabul etmiyor İsrail. Ama güç kabul etmeyen İsrail'in koyduğu kukla gücün karşısında bir hakiki güç var. O da e, Irak iradesidir. O irade galip gelene kadar mücadele devam edecektir. Galip gelebilir mi? Sorusunun cevabı zamana bırakmamız lazım.